Evet arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şunu özellikle belirteyim. S P K'nın yasal uyarı gereği burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Hiçbir hisseyi al sat tut değildir. Bunlar sadece kendi şahsi fikirlerimdir. Bunu özellikle belirteyim. Yani e, herkesin bir hisseyi alıp satıp tutması kendi iradesiyle olur. Başkasının söylemiyle hiç kimse bir hisseyi alıp satmasın ve tutmasın. Bu risk tamamen size aittir. Ben burada sadece ne yapıyorum? Teknik, temel, grafik e, indikatörlerden ve filtremelerden geçirerek sizlere bazı şeyler paylaşıyorum. Bunun sorumluluğu tamamen size aittir. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar çok yoğun istek üzerine e, öncelikle iyi haftalar diliyorum. İyi hafta sonlarınız olsun. Çok yoğun istek üzerine geçen e, birkaç haftadan beri haftalık hisse önerileri yapıyordum. Biliyorsun hareketlenmesini beklediğimiz hisselerde güzel de hareketler yaptılar. Bir iki tanesinden stop olduk ama ortalamamız yüzde yedi sekiz. Tavan tavan gidenler de var. Onu isteyen tutar, isteyen satar. Şimdi bizim bu haftalık hisselerdeki genelde beklentimiz arkadaşlar hissenin o, yani bir hisse ortalama yüzde yedi sekiz giderse, ha, tavan tavan gidiyor dokunmam ama yüzde yedi sekiz gidiyor aşağı geliyor, yüzde yedi sekiz aşağı gelirse bunu yüzde yedi sekizde değerlendirmek daha uygun olabilir. Yani bunlar haftalık hisse önerileridir. Kesinlikle uzun vade, orta vade hisse önerileri değildir. Analistlerin e, beğendiği, e, al verdiği e, ve portföylerine eklediği ve ben e, hisseler ve bunları ben filtreleme yaparak bunlardan ortak kesişen ve bunların grafiklerine de bakarak teknik olarak al veren hisseleri sizlere çıkarıp sizlere sunuyorum. Alırsınız, satarsınız, bu tamamen size aittir. Çünkü bunlar haftalık hissedir. Uzun vade hisse değildir. Bunu özellikle belirteyim. Tamam arkadaşlar, hemen şimdi hisselere geçmeden önce bir şey hatırlayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için çok uğraşıyoruz. O beğeni butonuna da oradaki ele şöyle bir dokunmanız beni mutlu eder. Bugün iki bin beğeni bekliyorum. Açık ve net konuşayım. Yani çok uğraşıyoruz biliyorsunuz. Çok çalışıyorum. Küçük yatırımcının da dostuyuz dedik. Sonuna kadar da dost olmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar hemen lafı fazla uzatmadan hemen hisselerimize geçelim. Ben fazla lafı uzatmayı sevmiyorum. Yani endeksi söyleyeyim. Endeks iki bin dört yüz doksan iki ve iki bin beş yüz doksan iki seviyesi arasında gitgeller yapabilir demiştim. Ne yaptı? Gitgeller yaptı ve sıkışık bir seyir üzerinde iki bin beş yüz doksan ikiye geldi. Yani üst direnç noktamıza geldi, oturdu.
yirmi günlük ortalaması iki bin beş yüz beş endeksin. Fakat onun üstünde bir alt destek noktası var. Şu andaki iki bin beş yüz doksan ikiye göre iki bin beş yüz otuz sekiz. Orası destek. Yani oranın altına gelmez inşallah diyelim. Çünkü endeksimiz de şu an iyi gözüküyor. Cuma günü de güzel alımlar vardı. Hacime genele yayılmış bir alımlar vardı. Eğer iki bin beş yüz doksan iki seviyesi üzerinde iki seans pazartesi ve salı, de, pazartesi ve salı devam ederse nereye kadar gider? iki bin yedi yüz sekiz yüze kadar bir hareket olabilir. Zaten iki bin yirmi iki benim hedefim neydi arkadaşlar? üç bin. Onu takip edeceğiz. Ha, kısa vade e, gün içerisinde dalgalanmalarda iki bin beş yüz altmış beş ve iki bin beş yüz otuz sekiz seviyelerini takip ederek yolumuza devam edebiliriz. Dalgalanmalar olabilir. Şimdi lafı fazla <laughs> uzatmadan hemen bu haftalık e, e, indikatörlere göre, e, portföyüme göre, takipçime göre, filtrelerime göre ve analistlerin ortak beğendiği ve portföyüne aldığı hisseleri sizler için seçtim. Baktım F K'sına, defter değerine, ucuz mu, pahalı mı, işte yön yukarı mı, grafiği nedir diye baktım, size hemen onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Fazla biliyorsunuz lafı uzatmayalım. İlk hemen endeksimizi söyledik. Hemen ne yapalım? İlk hisseden başlayalım. Katmerciler arkadaşlar. Katmercilere baktığımız zaman gerçekten yani birkaç gündür de takip ediyorum. Yani şu anda güzel duruyor. Yani e, bir kırk bir seviyesinden kapanış yapmış. Yani eksi yirmiden eksi yirmi milyondan yedi milyon kâra geçmiş. Bunlar bizim için haftalık olduğu için fazla o kadar da önemli değil. Çünkü bunlar bizim haftalık kısa vade hisselerdir. Yani R S I'ne bakıyoruz. Ne yapıyor? R S I yukarı. Sarı indikatörü yukarı. Bize al vermiş. Günlükte al vermiş. Yani gayet güzel. Ama bir de ne yapıyoruz? Haftalığına bakıyoruz. Haftalıkta nedir arkadaş? Al vermiş, al vermiş. Ne yapıyoruz bu hisseyi? Hemen portföyümüze ekliyoruz. Şu andaki fiyatı kaç? bir kırk bir. bir otuz dokuz seviyesine dikkat ediyoruz. bir otuz dokuz seviyesinin altındaki iki seans kapanış stop seviyenizdir. bir kırk sekiz de bizim kısa vade hedefimizdir. bir kırk bir şu an, bir kırk sekiz hedefimiz bir. bir kırk sekiz üzerinde kapanış yapmaya devam ederse bir altmışa kadar da hareket olabilir. Bu bir. Hemen ondan sonraki hissemize yönlenelim. Ak Enerji. Ak Enerji hissesine baktığımız zaman yani haftalıkta ala dönmüş. R S I bakıyoruz yeşil yukarı kaldırmış, ala dönmüş. Ha, bu zararda olan bir firma mı? Evet, zararda olan bir firma. Yani bir milyondan ya eksi bir milyar zarardan e, üç yüz altmış iki milyon zarar düşürmüş. Zararda olan bir firma. Teknik olarak bize al veriyor. Fiyatı ucuz mu? Ucuz. Bir günlüğüne bakalım. Bir de günlükte ne yapmış Cuma günü? Yine ala devam etmiş. R S I ala devam etmiş. Yani ne yaptık? Portföyümüze ekledik. Peki stop noktamız nere? Şu anda bir yetmiş üç. bir altmış beş seviyesi bizim kısa vade stop noktamızdır. Hedefimiz bir yetmiş altının üzerine atarsa bir seksen beş bir doksana kadar hareket yapmasıdır. Kısa vade haftalıktır. Hemen ondan sonraki hissemiz nedir arkadaşlar? Anadolu Sigorta.
Anadolu Sigorta hissesi nedir arkadaşlar? Şöyle baktığımızda fiyatı ucuz kalmış, çoktan beri hareket etmemiş. R S I'ine bakıyoruz, al vermiş. Sarı indikatörüne bak, al vermiş. yedi tane indikatörü birleştirdim ve bunlardan filtreme yaparak sizlere bu hisseleri çıkarıyorum arkadaşlar. Onu da sizlere izah edeyim. Şu andaki fiyatı altı on beş. altı sıfır dokuz seviyesine dikkat edeceğiz. altı sıfır dokuz seviyesinin altındaki kapanış beş seksen dört seviyesine kadar bir geri çekilme yaşatabilir. Peki biz ne yapacağız burada? altı sıfır dokuz seviyesinin altında iki seans kapanışta stopuz. Hedefimiz nedir? altı elli iki. Bitti. Kısa ve öz. Ondan sonra arkadaşlar logo. Logo hissesini arkadaşlar gerçekten beğeniyorum. Orta ve uzun vade hisseler olarak da taşınabilir. Yani logo hissesi gerçekten yani, yani yazılım şirketleri e, arasında en beğendiğim hisselerden bir tanesi diye sizlere izah edebilirim. Yani R S I'ine bakıyorum arkadaşlar. Ne yapmış? Al vermiş. Gayet güzel. Ee, sarı indikatörü al vermiş. Yön yukarı. Yani düşeni şurada kırmış ve artık yönü yukarı çevirmiş. Peki biz ne yapacağız şimdi? kırk beş doksan seviyesinden kapatmış. kırk dört kırk sekiz burada kırmızıyla önceden çalışıp size ona göre söylüyorum. kırk dört seksen, kırk sekiz bizim stop seviyemizdir. Onu özellikle belirteyim. Peki şu anda kırk beş doksan alım için neresi daha güzel dersen kırk altı otuz iki seviyesi üzerine yerleşirse, kırk altı otuz iki seviyesi üzerine yerleşirse arkadaşlar kırk dokuza kadar ben bunda bir hareket bekliyorum. Teknik olarak, grafik olarak, her şey olarak bize al vermeye devam ediyor. Hem de güçlü al, herhangi bir sıkıntısı yok. Tamam arkadaşlar. Yeni aldığımız hisseye mutlaka stop noktası koyun ve stop noktası koymadan hiçbir işlem yapmayın. Link. Evet. Arkadaşlar haftalıkta filtrelerimizde link bilgisayarda çıktı fakat bana biraz riskli geldi. Neden? Çok aşırı bir yükseliş yapmış. Bir geri çekilmeler olursa bu da değerlendirilebilir. Yani isteyenler riski e, seviyorsa alabilir. Ben ona bir şey diyemem. Yani haftalık hisseler zaten risktir. Çünkü her an geri çekilme olabilir. Şu anda otuz altı altmış dört seviyesi, otuz altı on seviyesine mutlaka dikkat edin. otuz altı on seviyesi altındaki kapanış bizi nereye kadar getirir? otuz üç seksen ikiye kadar bir geri e, sürükleme yaşatabilir. Peki ne yapacağız bunu? Yani ben bunu alırsam mutlaka otuz altı on seviyesine stopumu koyarım. otuz sekiz yirmide bir direnç noktası var. Hedefimiz otuz sekiz yirmi. otuz sekiz yirminin üzerine atarsa da kırk ikiye kadar bir hareket gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Ama e, haftalık olduğu için bize getirisi yüzde yedi sekiz olursa bize uygundur diye düşünüyorum. Son karar sizindir. F K'sı, defter değeri, her şeyleri bunların gerçekten ucuz arkadaşlar, ucuz.
Aksigorta arkadaşlar. Aksigorta'ya da baktığımızda haftalıkta bize al vermeye devam ediyor. Peki şöyle baktığımız zaman biz ne yapalım, nereden alalım, nereden satalım, alalım mı, satalım mı, biz bunu ne yapalım dediğiniz zaman ben size şöyle bir şey izah edeyim. Arkadaşlar sarı, e, sarı indikatörü al veriyor. E, Ondan sonra R S I'yi ala dönmüş. Fakat burada bir yükseliş yapmış. Yani birkaç günden beri bayağı bir yükselişler yapmış. Peki yükseliş yaptığı için bu hisseye buradan girilir mi dediğimiz zaman aklımıza şu soruyu bir soralım. Öncelikle yeni aldığımız hissede mutlaka stop noktamız belirlenmeli. Kaçmış? iki altmış dokuz seviyesi stop noktasıdır. iki altmış dokuz seviyesinin altında iki seans kapanışta stop. Eğer iki seksen beş seviyesinin üzerine atarsa üçe kadar hareket edebilir ama şu andaki fiyatı iki yetmiş dört. Bize biz Bizim hedefimiz iki seksen beş iki seksen yedi seviyesidir. Bu da bize ortalama yüzde altı buçuk yedi getiri sunacaktır. Onun için herhangi bir sıkıntı yok. Sağlam güçlü firmadır Aksigorta, takip edilebilir. Ve son hissemiz arkadaşlar Şişe. Şişeyi orta, uzun, kısa artık canınız nasıl isterse o şekilde tutmaya devam edebilirsiniz. Yani cuma günü de güzel bir hareket, yüzde üçe yakın bir hareket yaptı ve al e, sinyalini verdi bize. R S I'ine bakıyoruz, burada al vermiş. Gerçekten R S I ala dönmüş. Yani S A R indikatörüne bakıyoruz, ala dönmüş. Peki bir de bunun dört saatliğine baktığımız zaman son dört saatte neler yapmış? Al vermeye devam etmiş. Hiçbir sıkıntı ben göremiyorum. Şişe her zaman beğendiğimiz, takdir ettiğimiz ve güçlü e, gördüğümüz hisselerden bir tanesidir. Burada bir direnç noktası var. Bu direnç noktasını aşması lazım. yirmi bir doksan sekiz. Eğer yirmi bir doksan sekizi aşarsa yirmi iki otuz altı seviyesi ilk yukarıdaki direnç noktasıdır. yirmi iki otuz altıya kadar bir hareket yapabilir. Bu ise peki bize getirisi ne olur? Aşağı yukarı bize getirisi yani yüzde üç buçuk dört yapabilir. Ama e, büyük tahta olduğu için bunda öyle yüzde yedi sekiz onu beklemek yani biraz e, risk olabilir ama e, sağlam hisse olduğu için korkmamak lazım. E, yani e, stop noktamız nere? Stop noktamız arkadaşlar yirmi bir yirmi iki seviyeleri bizim stop noktamızdır. Unutmayın, yirmi bir yirmi ikinin altında kapanış stoptur. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Bunlar haftalık hisselerdir. Uzun vadeli hisseler değildir. Bunu özellikle dikkat edin. Tamam arkadaşlar. Yani size sadece şunu söyleyeceğim. Bunlar kısa vade hisse olduğu için yani ben bunu alayım üç, zaten bir, bundan bir önceki videomda orta vadeli hisseler olarak bir video çektim. O, onu e, uzun vade tutacaksan o videomu izle. Ama haftalık hisse olarak tutacaksan bu his, bu videomu izle. Her zaman ne dedik? Paramızı üçe böleceğiz. Kısa vade işte bu Haftalıklar, orta vade bir önceki video, uzun vadede yatırım, temettü ve böyle emeklilik hisseleri olursa siz asla borsadan zarar etmezsiniz. Ama bütün paranızla al sat al sat yaparsanız, trade yaparsanız, oyuncu olursanız asla kar edemezsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar bana ulaşmak isteyen çok kişi var. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kanalımda altın ve gümüş üye olanları ee, de ayrı bir kategoride değerlendiriyoruz. Hisselerini bakıyoruz ve ona göre yön tayin ediyoruz. Ama hiç kesinlikle benim e, bir Telegram grubum falan yok. Şu hisseyi şuradan alalım, şu hisseyi şuradan satalım. Öyle bir şey kimseye bugüne kadar söylemedim, söylemem. Ben sadece hisselerinizi analiz ederim. Bana Instagram'dan atarsanız ve kanalıma katıl butonuyla üye olursanız onları analiz ederiz. Doğru hissede mi, yanlış hissede misiniz? Onları size anlatırız. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek verirseniz de sevinirim. O beğenileri bugün iki bin bekliyorum. Onu da özellikle belirteyim. Beğeniler ne kadar çok olursa arkadaşlar biz de yukarıda çıkıyoruz ve izlenmemiz daha çok kesime hitap ediyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.